Gençler merhabalar. Nüfus piramitlerinde kalmıştık. Buradan devam edeceğiz. Nüfus piramitleri nedir? Nüfusun sosyoekonomik durumunu belirleyebilmek ve geleceğiyle ilgili planlar yapabilmek için yaş ve yaşın cinsiyetlere göre dağılımının öncelikli olarak bilinmesi gerekir. Nüfusun yaş ve cinsiyet yapısını gösteren bu grafiklere biz nüfus piramitleri diyeceğiz. Nüfus piramitlere bakarak sadece yaş ve cinsiyet yapısını görmeyeceğiz. Aynı zamanda bir ülkenin sosyoekonomik durumunu, gelişmişlik düzeyini, bunların hepsini biz nüfus piramitlerine bakarak aslında gözlemleyebileceğiz. Şimdi nüfus piramitlerinde yaş grupları var. Nedir bu yaş grupları? 3 ana yaş grubuna ayırıyoruz biz. 0-14 yaş arası, 15-64, 65 ve yani 65 yaş ve üstüne bakıyoruz. 0-14 ile 65 yaş üstü bağımlı nüfustur. 15 ile 64 yaş arası ise yetişkin nüfus, yani bağımsız nüfustur. Kendi ekonomik özgürlüğünü kendisi kazanan ve başka bireylere muhtaç olmayan grup 15 ile 64 yaş arasındaki gruptadır. Diğer şu iki grubumuz bizim bağımlı ve yetişkin nüfusa, yani 15-64 yaş grubu arasına bağımlı nüfusumuz olarak simgelenmektedir. Bunu bilelim öncelikle. Şimdi buraları önce bir geçelim. Şunu öğrenmemiz gerekiyor ilk önce. Açıyorum. Şimdi nüfus piramitlerine bakarak biz hangi bilgileri elde edebiliriz? İlk olarak ülkenin toplam nüfusu. Bir nüfus piramidine bakarak ben o ülkenin ne kadar nüfusa sahip olduğunu gözlemleyebilirim. İkinci olarak kadın erkek nüfus miktarı ve oranı. Kadınlar mı daha fazla, erkek nüfus oranı mı daha fazla? Yine bu bilgilere ben nüfus piramitlerine bakarak karar verebilirim. Nüfusun yaş gruplarına göre dağılımı daha demin anlatmış olduğum yetişkin nüfus, bağımlı nüfus, bağımsız nüfus. İşte bu bilgileri de biz bu nüfus piramitlerinden elde edebiliriz. Aktif ve bağımlı nüfus, doğum oranlarındaki artış ve azalış ve en önemlilerinden bir tanesi de ülkelerin gelişmişlik düzeyi. Bir nüfus piramidine bakarak bir ülkenin gelişmiş ya da gelişmemiş olduğunu nasıl anlayabiliriz? Eğer doğum oranı çok fazla ve aynı zamanda ölüm oranı da çok fazlaysa o ülke gelişmemiş bir ülkedir. Ama baktığımız zaman doğum oranlarının az, Ölüm oranlarının ise yine az olduğu ülkeler genellikle gelişmiş ülkelerdir. Çünkü doğum oranlarının az olmasının nedeni kadınlar bilinçlidir, iş hayatında oldukça aktiftir. Dolayısıyla çok çocuğun aslında çok iyi bir şey olmadığını düşünmekte ve kendilerine daha çok fazla vakit ayırmakta. O yüzden çok fazla çocuk yapmaya yanaşmamaktadır. Ölüm oranlarının az olmasının nedeni ise sağlık koşullarının, sağlık sektörünün gelişmiş olmasıdır. İşte bu piramitlere tek tek bakarak inceleyeceğiz. Şimdi nüfus piramitleri ilk önce kaça ayrılır? Hangi ülkeler hangi piramit türüne girmektedir? Bunlara bakacağız. 5'e ayrılıyor bizim nüfus piramitlerimiz. Kenarları içe çökük üçgen şeklindeki piramit, düzgün üçgen şeklindeki piramit, asimetrik şeklindeki piramit, arı kovanı şeklindeki piramit ve çan şeklindeki piramit olmak üzere. <coughs> Kenarları içe çökük üçgen şeklindeki piramide baktığımız zaman ölüm ve doğum oranlarının fazla olduğu az ülkelere ait nüfus piramididir. Gençler, taban her zaman size piramitlerde doğum oranlarını, yani bebek ve çocuk nüfusunu, şu tavan kısmı ise, sonlar ise her zaman size ölüm oranlarını, yani yaşlı nüfusu vermektedir. Bu kenarları içe çökük üçgen piramit ise az gelişmiş ülkelerin sahip olduğu piramit çeşidi olarak önümüze çıkmaktadır. Şimdi piramidin alt kısmının geniş olması gerçekleşen doğumlar sonucu çocuk sayısının fazla olmasından kaynaklanmaktadır dedik. Piramidin üst kısmının dar olması ise ortalama yaşam süresinin az olmasına bağlı olarak yaşlı nüfusun azlığından kaynaklanmaktadır. Baktığımız zaman Burundi, Angola ve Benin, yani Afrika ülkelerinin bu piramide sahip olduğunu gözlemliyoruz. Gelişmemiş ülkelerin piramidi bu şekildedir. Şimdi baktığımız zaman Angola Afrika'da yer alan Afrika'nın 7. büyük ülkesidir. Buna rağmen çok az gelişmiştir. Açlık, kıtlık, susuzluk, ekonomik olarak çok altlardalar, eğitim seviyesi çok düşük. Yani sağlık sektörü hiç gelişmemiş. O yüzden bu ülke maalesef ki kenarlara içe çökük piramide sahip bir ülkemizdir. İkinci piramit şeklimiz ise bizim düzgün üçgen şeklindeki piramidimiz. Bu ise aynı zamanda ikizkenar üçgen piramidi de denilmektedir buna. Doğum oranlarının yüksek olmasına karşılık ölüm oranlarının azalmaya başladığı ülkelere ait nüfus piramididir. Doğum oranları yüksek olduğu için piramidin alt kısmının geniş olduğunu gözlemliyoruz. Bu tür ülkelerde nüfus artış hızının aynı zamanda yine hala yüksek olduğunu gözlemliyoruz. Ama buna Rağmen ölüm oranlarının eskiye oranla daha çok azaldığını yine gözlemliyoruz bu piramitte. Yani baktığımız zaman gelişmekte olan ülkelere ait nüfus piramidimiz bizim düzgün üçgen şeklindeki piramittir. Örnek verecek olursak biz buna Bolivya, Filipinler, Hindistan bu piramide örnek ülkelerimizdendir bizim. Asimetrik nüfus piramidine geçtiğimiz zaman ise doğum oranında ciddi bir düşüşün görüldüğü ülkelere ait piramittir. Piramidin taban kısmına bakıldığında doğum oranlarının hızla düştüğü ve nüfus artış hızının azaldığı gözlemleniyor. Bu durum ülkelerin gelişmişlik seviyesinin yükselmeye başladığının göstergesidir. Bangladeş, Çin ve Brezilya bu nüfus piramidine sahip ülkelerdir. Baktığımız zaman Çin dünyanın en kalabalık ülkesidir. İlk sırada Çin, ikinci sırada Hindistan gelir. Aynı zamanda Çin'de nüfusu azaltmaya yönelik bir politika uygulanmaktadır. Devlet çok fazla çocuk yapan ailelerden vergi almaktadır. Bu şekilde bu yaptırımlarla nüfus hızını azaltmaya yönelik politikalar geliştirildiği gözlemleniyor Çin'de de gençler. Daha sonraki nüfus piramidimiz bizim Arı kovanın nüfus piramidi. Bu ise doğum ve ölüm oranlarının düşük olduğu gelişmiş ülkelere ait nüfus piramididir. Düşük doğum oranları nedeniyle piramidin tabanı dardır. Neden piramidin tabanı dar? Çünkü burası bize doğum oranlarını veriyor. Burası ise ölüm oranlarını veriyor. Baktığımız zaman doğum oranları da az, ölüm oranları da az olduğu için bu piramit genellikle tabanı ve tavanı dar piramittir. Bu tür ülkelerde aktif nüfus oranı fazladır. Yani aktif nüfus oranından kastımız bağımsız nüfus. 14'te 64 yaş grup arasını kapsayan nüfus fazlalığından bahsediyoruz biz burada. Ortalama yaşam süresi uzun ve yaşlı nüfus oranı da aynı şekilde fazladır burada. ABD, İngiltere, Almanya, İtalya ve İsveç arı kovanı nüfus piramidine sahip ülkelerdendir. Avrupa ülkelerinin hepsinin neredeyse tamamı bu nüfus piramidini kapsamaktadır. Diğer ve son nüfus piramidimiz ise çan şeklindeki nüfus piramidi. Belirli bir süreçte düşük olan doğum oranlarının sonradan artış gösterdiği ülkelere ait nüfus piramididir. Mesela Rusya. Rusya neredeyse Genç nesli tükenmek üzereydi bir zamanlar, o kadar azalmıştı. Bunun için devlet nüfusu arttırmaya yönelik politikalar geliştirdi. Çocuk yapan ailelere devlet destek veriyordu. Yine çocuk yapmaya teşvik edici politikaların izlendiği bir ülkeydi Rusya'mız. Ve bu politikalar sayesinde de düşük olan doğum oranları sonradan artış gösterdi. Piramidin üst kısmının geniş olması ise bu yaşlı nüfus oranının fazla olmasından kaynaklanmaktadır. Aynı şekilde İrlanda'da yine çan şeklindeki nüfus piramidine örnektir. Nüfus piramitleri bu şekildeydi. Üstüne testlerle pekiştirirseniz sizler için iyi olur. Görüşmek üzere.